Yıldıray Oğur, televizyondaki bir evlilik programında dedeni görmek gibi. Kullanışlı sefil, yağlı sürüngen, oda hizmetçisi, çoluk çocuk, zavallı çocuk, bolca alçak, rezil ve son olarak da istihbaratçıların av köpeği. Ahmet Altan'ın büyük edebiyatından aylardır hesabıma düşenler bunlar. Ama yine de tuhaf bir şekilde bende nefret uyandırmayı başaramıyor. O yüzden bu yazının son karşılaşmamız olmasını tercih ederdim. Orada kibarca uyarmaya çalışmıştım ama Korgeneral Engin Alan'ın o seminerdeki konuşmasını dinlediniz mi ya da okudunuz mu? Ben size o konuşmanın bir bölümünü hatırlatayım diye bir Efe ile kurduğu cümle yüzünden on bin lira tazminata mahkum olmasına engel olamadım. O hatırlattığı cümle Engin Alan'dan değildi çünkü. Bir gazetecinin genel yayın yönetmenliğini yaptığı gazetenin haberinden bile haberdar olmadığının ortaya çıkması kötü bir talihsizlik. Ama daha kötüsü bunun üzerine oturup hala genç gazetecilere dersler başlıklı yazılar yazma özgüveninden bir şey kaybetmemesi herhalde. Aslında bu seferki de kibar bir uyarıydı. Belki okuyup üç sene önce adını ve soyadını değiştirmiş, Türkçe olimpiyatlarında sunuculuk yapmış eski bir cemaat okulu öğretmeninin parasının nereden geldiği meçhul sitesinde, cemaat polisleri tarafından İrancı diye içeri tıkılmaktan son anda kurtulmuş isimlerle birlikte ben ne yapıyorum burada diye sorup bir muhasebe yapabilirdi. Ama onun yerine tamamı internetten, açık kaynaklardan yazılmış bir yazının aslında bir istihbarat oyunu olduğunu ortaya çıkarıp Pensilvanya eyaletindeki bir çiftlikte dağıtılacak Pulitzer ödüllerinden birini ucundan tutmayı tercih etti. Böyle bir yazıyı gerçek adını bile yeni öğrendiği birinin kurduğu, cemaatin istihbarat aklının eseri bir sitede yazması ise bu trajedinin boyutlarını artırıyor sadece. Bir kuşağın milli sporuydu birini mitçi, ajan, muhbir ilan etmek. Şanslıyız ki bunun için adam vurulan zamanlar geride kaldı. Yazıyı büyük bir iştahla paylaşan Hasan Cemal, Amberin Zaman, Murat Sabuncu gibi gazeteciler de umarız bu ekolün yaşayan son temsilcileridir. Türkiye'deki muhaliflerin, devletin sonsuz kudretine ve becerisine olan iyimser inançlarının ve gizli hayranlıklarının sonuçlarından biriydi herhalde bu milli spor. Muhtemelen bir kısmı da doğruydu. Mesela C I A'nin Türkiye masa şefi Ruzi Nazar'ın, Çetin Altan benim o dönem dostumdu. Beni birçok kişiyle tanıştırdı. Kendisi vatansever bir solcuydu sözlerini böyle yorumlayanlar çıkmıştı. Ne denebilir ki? Medya etiği, gazetecilik eğitimi için dünyadan tonlarca fon alıp bir gazetecinin yazısı yüzünden sıfır delille istihbaratçıların av köpekliğiyle suçlandığı bir yazıyı paylaşabilen P yirmi dört sitesinin kurucusunun eşi için bir zamanlar C I A ajanı dendiğinde Ahmet Altan ne dediyse onu demekle yetinelim.
Rezilce iftiralar, yalanlar, küfürler bu büyük hareketliliğin yanında sıçan kuyruğu gibi kalıyor. Kullanışlı medyanın çaresiz alçaklıkları sadece bu alçaklıklara imza atanların kişisel tarihlerini biraz daha kirletmekten başka işe yaramıyor. Hazır Ahmet Altan'ın oluk oluk kan akma fantazileri kurmadığı, hayallerini C H P H D P ittifakının süslemediği eski zamanlardaki güzel yazılarından bahis açıldı. Daha ortada hiçbir şey yokken iki bin on iki yılında yazdığı şu yazısı nasıl unutulabilir? İzin verirseniz ben hükümet cemaat çekişmesi olduğunda tavrımın ne olacağını baştan net bir biçimde koyayım. Eğer hükümetle cemaat siyasi iktidar kavgasına girerse, cemaat siyasi iktidarı paylaşmak isterse ben hükümeti desteklerim. Hükümet isterse M H P hükümeti olsun, benim için fark etmez. Siyasi iktidara sadece siyasi aktörler, siyasi partiler talip olabilir. Siyaset dışı bir güç siyasi iktidardan pay talep edemez. Siyasi bir iktidar istiyorsa siyasi partisini kurar. Eğer hükümet devlette görevli insanları Fethullahçı diye fişlerse, onların hak ettikleri halde yükselmesine izin vermezse ben cemaati desteklerim. Çünkü herkes inancında özgürdür. Buna kimse karışmaz. Kimse kimsenin önünü inancından dolayı kesemez. Eğer cemaatten birileri devlet içinde geldikleri mevkileri o mevkiin gereklerine göre değil de cemaatin isteklerine göre kullanmaya kalkarsa, bu yüzden işinden olursa onu görevden alan hükümeti desteklerim. Bunlar basit ve net hukuk kuralları. Benim ölçüm bu kurallardır. Bu kadar basitti işte. Ama insan kendi koyduğu ölçülere bile riayet etmeyince Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ilk istihbaratçı darbe girişimine meze olabiliyor. Emniyet istihbaratın sahte evraklarla kandırdığı, kullanışlı aptal olmakla yetinmeyip her şey ortaya çıktıktan sonra bile sadık bir bekçi köpeği gibi terk etmediği pozisyonundan ona buna istihbaratçı diyecek hallere düşebiliyor. Üstelik memleketin en karanlık iki şebekesinden birinin bekçi kulübesinde oturmak yetmezmiş gibi diğerininkine de göz koymuşken. A K P çiftliklerde silahlı milisler yetiştiriyor. Hitler'in S A'ları gibi onları iktidarda tutacak birlikler oluşturuyor türü şeylere inanabilen birinin, ismini üç sene önce değiştirmiş eski bir cemaat öğretmeninin Van'a gidip yaptığını iddia ettiği on iki kişi devlet tarafından infaz edildi haberine inanmasında bir tuhaflık yok aslında. on iki kişi çünkü Altan'ın gazetecilik ders notlarıyla sahneye fırladığı haber. O gazeteci tarafından önce kimin çektiği meçhul bir videoyla on iki kişinin kafasından vurularak öldürüldüğü ev bir diye paylaşılmıştı. Herhalde kaynağı da sosyal medyanın en güvenilir ismi olan, her haberi yalan çıktığı için P K K'ya yakın gazetecinin attığı Van'da on iki P K K'lı öldürüldü diyorlar. Paylaştıkları cenaze fotolarının hepsi sivil ve sadece bir Kalaşnikov var ortada tweetiydi.
Daha sonra P K K bir açıklama yapıp bu on iki kişinin kişi değil profesyonel tecrübeli gerillaları olduğunu açıklayıverdi. Ama günlerce çarpışacak cephaneleri olan bu kadar tecrübeli gerillalarımız nasıl olur öldürülür, bu kesin komplo ve ihanet temalı bir açıklama yapan P K K'nın bile infaz konusunda Ahmet Altan ve onun ismini yeni öğrendiği genel yayın yönetmeni kadar kesin konuştuğu söylenemez. on iki silahlı tecrübeli ve profesyonel H P G gerillasının bulunduğu bir mekanı Türk devlet güçlerinin yarım saat ya da birkaç saat içerisinde etkisiz kılması mümkün değildir. En azından iki üç günlük bir çatışma yaşanabilirdi. Çünkü bunun için gerekli olan imkan ve malzeme söz konusudur. Ancak grubun çok kısa sürede etkisiz kılınmasının bir komplo yöntemiyle gerçekleştiği açıkça görülmektedir. Ya bir biçimde temin edilen gıda malzemelerine zehir konularak etkisiz kılınmışlardır veyahut bayıltıcı bir gaz kullanılması suretiyle bu arkadaşlarımız hareket edemez, çatışamaz konuma getirilmişlerdir. Belki kesin ya şöyle oldu ya böyleli bir P K K açıklaması kadar kıymeti yok ama olayla ilgili Van Valiliği'nin açıklamasını da bir hatırlayalım. on Ocak iki bin on altı Pazar günü saat sıfır beş otuz sıralarında operasyon düzenlendiği ifade edilerek Özel Harekat Şube Müdürlüğü personelinden oluşan emniyet güçlerimiz çevre güvenliği aldıktan sonra iki katlı evde olduklarını tespit ettikleri örgüt mensuplarına teslim ol çağrısı yapmış, ancak bu çağrıya ateşle karşılık verilmiştir. Bu da infaz edilmiş P K K'lılardan çıkan cephane. yedi Kalaşnikov uzun namlulu silah, iki adet M on altı uzun namlulu silah, bir otomatik uzun namlulu Bixi marka silah, iki tabanca, yirmi beş patlamamış el bombası, iki el bombası maşası, otuz iki Kalaşnikov tüfeğe ait şarjör, on adet M on altı silaha ait şarjör, sayılan silahlara ait toplam bin dokuz yüz sekiz fişek. Hiçbiri sizi utandırmıyorsa, cenazesinde babacığım ben sana gitme demiştim dinlemedin diyerek babasının tabutunu okşayan sekiz yaşındaki Erva sizi utandırır belki. Çünkü onun kırk bir yaşındaki babası polis memuru Önder Ertaş, sizin infaz dediğiniz çatışmada o on iki kişi tarafından öldürüldü. Yaralananlar da var. Tabii bunları hatırlatmak istihbarata avcı köpekliği yapmakken, P K K'nın ya da cemaatin her dediğini ağzıyla yakalayıp getirmek, araştırmacı soruşturmacı gazetecilik oluyor. Bir tonluk bombayla lojmana saldırıp çocukları öldüren bir örgüte tek çift laf etmeyip yüzlerce insanı öldürecek cephaneyle şehre inmiş P K K'lıların çatışmada ölmesinden insan hakları mücadelesi, Kürt dostluğu, gazetecilik dersleri çıkarabilmek şeytani olsa da bir beceri ister muhakkak.
Yine de başta söylediğim gibi nedense bende bir nefret duygusuna sebep olmuyor bütün bunlar. Yazılarına rastladıkça, televizyonda karşıma çıktıkça, belki sadece dedesini evlilik programında kendine eş ararken görmüş birinin yüzünde belirebilecek türden bir utanma duygusu beliriyor. Hani ellerinizle yüzünüzü kapatıp yapma bunu artık dedirten türden. Yıldıray Oğur, Türkiye.